Türkiye'nin normalleşme sürecinde giriş çıkış yasağının kalktığı 7 il arasında bulunan Hatay Otogarı'nda otobüs firmaları yolcularını bekliyor. Hatay, Antalya, Aydın, Erzurum, Mersin ve Muğla illerinde giriş çıkış kısıtlamalarının sona ermesinin ardından Hatay Otogarı'nda bulunan otobüs firmaları yolcularını beklemeye başladı. Bazı illerde kısıtlamanın sona ermesine rağmen Antakya Otobüs Terminali'nde henüz bir hareketlilik yaşanmadı. Otobüs firma yetkilisi Hasan Yabancı henüz bir yoğunluğun olmadığını belirterek şöyle konuştu.
Yani yapılan açıklamadan sonra otogarda biz yoğunluk bekliyorduk aslında ama yapılan açıklamadan sonra otogarda herhangi bir yoğunluk yok. Yani kısmen istediğimiz bir yoğunluk yok. Yalnız bu 45 günlük sürecin ardından Ramazan bayramından sonra biz de bir yoğunluk bekliyoruz. Ama dediğim gibi şu anda otogarda beklenen yoğunluk söz konusu kesinlikle değil.
Peki dünkü açıklamanın ardından bir talepler oluştu mu?
Dünkü açıklamanın ardından bir talep oluşmadı. Talebin oluşmama sebebi hani büyük ihtimalle insanların kafasında hala galiba biraz soru işareti var. Veya da işte bu koronavirüs sebebiyle insanlar hala rahat değiller. Hani gitmek konusunda hala kesin bir düşünceleri de olmayabilir. Ondan dolayı da gitmiyor olabilirler. Ama bu yoğunluğun olmamasının sebeplerinden biri de hani bize verilen fiyatların biraz daha esnetilmesi gerekiyor bu konuda. Çünkü yarı kapasiteyle çalışıyoruz. Bunun için hani bize verilen bir teşvik veya da bize verilen herhangi bir durum söz konusu değil. Biz bunun ücretini hani yolcudan karşılamak durumundayız. Bu da yolcunun rahatsız olduğu konulardan bir tanesi açıkçası. Belki de hani fiyatlar yüzünden de yolcu gidemiyor olabilir. Ulaştırmadan gereken izinler alındıktan sonra bu fiyatı yazarsak hani daha da milletin ön yargı olmadan gidebileceğini zannediyorum ben.
Otobüs firması yetkilisi Selim Özer ise yolculardan gidiş için bir talep gelmediğini belirterek şöyle konuştu.
Şu anda dünkü açıklamadan sonra burada Hatay'da beklenti olduğu gibi değil. Yani sadece bu seferlerin kısıtlaması Antalya üzerinde. Bugün hiçbir yoğunluk da yok. Hiçbir şey gelmedi. Bizim amacımız bütün seferlerin açılmasını. Biliyorsunuz burada koronavirüsten dolayı 2-3 aydan beri burada işsizlik almış başını gidiyor. Sektörümüz çok kötü. Yani bu işlerin açılmasını istiyoruz bir an önce. Çaldı zaten, telefonlar her gün çalıyordu ama sefer aldıktan sonra boşuna. Yani seferimiz durulmuş. Bütün şoförlerimiz, araçlarımız mahvolduk yani inanın. Bu virüsün bir an önce bitmesini, turizm sektörünün Hatay'ın canlanmasını, gidişat çok kötü. Allah yardımcımız olsun.
Peki
Şu anda hiçbir şey gelmedi, hiçbir şey de bak işte otogarda haline bakın.
gelen yolcu anlamında.
Hiçbir şey yok daha, ne gelen ne giden. Yani dünkü beklenti biz farkına vardık. Dedik yani daha fazla yoğunluk olacak. Hiçbir şey değişmedi.